Selamünaleyküm sevgili öğrencilerim. Hepinize hayırlı günler dilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de iyiyim. beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem birinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Soruları çıkma olasılığı olan konulardan hazırladım. Faydası olacaktır inşallah. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Aşağıda verilen açık uçlu soruları cevaplayınız. bir. Kur'an-ı Kerim ile ilgili aşağıda verilen soruların cevaplarını altlarına yazınız. Kur'an-ı Kerim kaç yılında inmiştir? altı yüz on yılında inmiştir. Hangi melek tarafından bildirilmiştir? Vahiy meleği olan Cebrail aleyhisselam tarafından bildirilmiştir. Kaç yılında, kaç yılda inmesi tamamlanmıştır? yirmi üç yılda parça parça inmiştir. İnsanlar kolaylıkla emirleri davranışlarına yansısın diye. Dili nedir? O dönemde yani Hazreti Muhammed'in bulunduğu kişilerin konuşma dili olan Arapçadır. Dili Arapçadır. iki. Kur'an-ı Kerim'i Yüce Allah neden göndermiştir? Kısaca açıklayınız. İnsanlara doğru yolu gösterip onları dünya ve ahirette mutluluğa kavuşturmak için peygamberler aracılığıyla Kur'an-ı Kerim'i, kutsal ilahi kitabı göndermiştir. Yazalım. İnsanlara doğru yolu gösterip, doğru yolu gösterip, o bizim rehberimiz ya Kur'an-ı Kerim, onları dünya ve ahiret mutluluğuna mutluluğuna kavuşturmak için kavuşturmak için peygamber aracılığıyla, Hazreti Muhammed yani peygamber aracılığıyla göndermiştir. Göndermiştir. üç. Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden üç tanesini yazınız ve açıklayınız. Birincisi Furkan'la başlayalım. Bir Furkan diyelim. Furkan neydi? Doğru ile iyi yanlışı, iyi ile kötüyü, helal ile haramı birbirinden ayırt eden anlamına gelirdi. Yazalım. Doğru ile yanlışı, iyi ile kötüyü ayırt eden anlamındadır. İkiye Nur ismini söyleyelim, açıklayalım. İnsanlığın yolunu kıyamete kadar aydınlatan anlamına gelir. İnsanlığın yolunu kıyamete kadar aydınlatan anlamındadır. Üçüncüsü de şifa olsun. Şifa ismini açıklayalım. Müminlerin kalplerine şifa veren anlamına gelir. Müminlerin, müminlerin kalplerine şifa veren anlamındadır. Anlamındadır. Zikir ismi de vardı Kur'an-ı Kerim'in. İnsana yaratıcısını ve kendini hatırlatacak anlamına geliyordu. Ve kelam ismi vardı. Yüce Allah'ın sözü anlamına geliyordu. dört. Aşağıda görseli inceleyiniz. Boşluklara oklarla gösterilen kavramın adını yazınız. Şimdi birinci boşluğumuza bakalım. Sağ taraftaki bir sayfanın sol üst köşesindeki güle benzeyen bir şeyi gösteriyor. Bu nedir? Cüzgülüdür. Cüzgülü yazıyoruz buraya hemen. Burası cüzgülü. İkincisine baktığımızda bir tane ayetlerden oluşan bir bütünü yuvarlak içerisine almış. Şöyle ben işaretleyeyim, siyahsa belki fark edilmiyorsa. Ayetlerin bir araya gelerek oluşturduğu bütüne ne diyoruz? Sure diyoruz ve İhlas suresi zaten burası. Sonra bir altına gelelim. Burada da surenin içinde bir bölümü, bir cümleyi almış. Kur'an-ı Kerim'deki her bir cümleye de biz ne diyoruz? Ayet diyoruz. Sağ alt köşede de yuvarlak, ayetin sonundaki bu yuvarlakları sormuş. Bu yuvarlaklar da nedir? Duraktır. beş. Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerinden üç tanesini yazınız. İnsanları iyiye, doğruya ve güzele yönlendirir. Onları kötülüklerden sakındırır. Onlara yol gösterir. Bunları yazabiliriz. Bir diyelim, iyiye, doğruya ve güzele yönlendirir ve güzele yönlendirir. Kötülüklerden sakındırır. Kötülüklerden sakındırır. Üçüncüsü de insanlara yol gösterir. İnsanlara yol gösterir. Bunları yazabiliriz. altı. İbadet nedir? Neden ibadet ederiz? Kısaca açıklayınız. Allah'ın insanlara emrettiği ve insanların da yapmakla yükümlü oldukları tüm davranışlara biz ne diyoruz? İbadet diyoruz. Ne için ibadet ederiz? Allah'ın sevgisini kazanmak için, bizlere vermiş olduğu tüm nimetlere şükretmek için, günahlardan tövbe etmek için, cenneti kazanmak için ibadet ederiz. Önce ibadetin tanımını yapalım şuraya. Allah'ın Celle Celaluhu insanlara emrettiği, insanlara emrettiği ve insanların da ve insanların da yapmakla yükümlü olduğu, yükümlü oldukları oldukları tüm davranışlara denir. Tüm davranışlara denir. Ne için ibadet ederiz? En önemlisi Allah'ın sevgisini kazanmak için, Allah'ın sevgisini kazanmak için, nimetlere şükretmek için, vermiş olduğu nimetlere şükretmek için, günahlardan tövbe etmek için, günahlardan tövbe etmek için, cenneti kazanmak, kazanmak için ibadet ederiz. yedi. Kur'an-ı Kerim'de tavsiye edilen ve yasaklanan davranışlara üçer örnek veriniz. Öncelikle tavsiye edilen diyelim. Tavsiye, tavsiye edilen davranışlar diyelim. Hemen yazalım. üç tane dediği için birincisi iyilik yapmak. Kur'an bize iyilik yapmamızı söyler. İyilik yapmak. iki. Güzel söz söylemek. Güzel söz söylemek. üç. Doğru ve dürüst olmak. Doğru ve dürüst olmak. Şimdi yasaklanan davranışlara örnek verelim Kur'an-ı Kerim'de. Yasaklanan davranışlar. bir. Dedikodu yapmak, yani gıybet etmek. Dedikodu yapmak kötü bir davranıştır. iki. İftira atmak. üç. Yalan söylemek. Yalan söylemek. sekiz. Aşağıdaki ayetlerin karşılarına Kur'an'ın ana konularından hangisiyle ilgili olduklarını karşılarına yazınız. Kur'an-ı Kerim'in ana konularından eşleştirelim hemen. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Allah-u Teala. Kulluk etmek ne demektir? İbadet etmek demektir. O zaman Kur'an-ı Kerim'in ana konusundan ibadete girer birinci ayetimiz. iki. Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin. Doğru söz söylemek nedir? Ahlaki bir erdemdir. Ahlaka girer Kur'an-ı Kerim'in ana konularından. üç. İnsana da anne babasına iyi davranmasını emrettik. Anne babaya iyi davranmak aile içi iletişim, etkileşim olduğu için sosyal hayata girer. Dördüncü ayetimiz sosyal hayat. dört. Andolsun onların geçmiş peygamberler ve ümmetlerinin kıssalarında akıl sahipleri için pek çok ibret vardır.
Geçmiş peygamber ve ümmetlerin başından geçen olaylara biz ne diyoruz? Kıssa diyoruz. Zaten burada kıssa geçiyor. Kur'an-ı Kerim'in ana konudan kıssaya girer bu ayet. beş. Artık siz Allah'a, peygamberine ve indirdiği nura, Kur'an'a iman edin. Allah yaptıklarından hakkıyla haberdardır. Allah'a, peygambere, kitaba inanmak neye girer? İnanca girer arkadaşlar. beşinci ayetimizde inanç. dokuz. Kevser suresinin okunuşunda ve anlamında boş bırakılan yerleri doldurunuz. Bismillahirrahmanirrahim. İnne a'tayna kel kevser. Kel kevser. Fesallili li rabbike li rabbike venhar inne şani eke şani eke hüvel ebter. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla şüphesiz biz sana bitip tükenmez bitip tükenmez nimet verdik, nimetler verdik. Şimdi sen Rabbin için namaz kıl, namaz kıl ve kurban kes. Asıl soyu gelmeyecek olan, asıl soyu gelmeyecek olan sana karşı nefret duyandır. beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem birinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.